Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kol daraltması yapacağız. Ama asıl konumuz arkadaşlar, triko dikerken ayarımız nasıl olması gerekiyor? Sizlere bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi ben bu e, daraltma yapacağım için kazağı tersinden giydim ve bu şekilde kameranın karşısında da görmüş olduğunuz gibi nasıl görünmesini istiyorsam, ne kadar dar olmasını istiyorsam oralara iğne takıyorum. O şekilde ölçümü alıyorum. Bana e, kibar kollar daha kullanışlı geliyor arkadaşlar. Sonra burada masaya yatırıyorum. İğnelediğim yerlerden ve koltuk altına doğru oradan şöyle sıfırlayabileceğim bir işaret koyuyorum arkadaşlar. Çünkü makinenin altında bazen gerçekten ne kadar kestirdiğinizi ya da ne kadar e, daha kestirmeniz gerektiğini anlamayabilirsiniz. Ve overlock makinesi kesen bir şey olduğu için bu şekilde işinizi garantiye alırsanız daha iyi olur. Burada işaretlerimi koyuyorum. Sonra overlock makinesine geçeceğiz. Şimdi burada ayarlardan bahsetmiştik sizlere. Öncelikle yanlış bir ayarda yaparsam ne olur onu göstermek istiyorum sizlere. Şimdi adım ayarım iki buçuk, büzgüm de ortada. Bu normalde ayarımız bu olursa ne olur? Şuradan kenardan sizlere göstermek için bir başlıyorum önce. Dikkatli izlerseniz burada yani dikiş akışına gitmiyor. Yerinde sayıyormuş gibi oluyor. Ve çıkarttığımda hani biraz daha adım ayarı küçük yapsaymışım resmen marullanma yaşayacakmışız. Bu böyle görmek istediğimiz bir görüntü değil bizim. Ama benim için doğru bir ayar değil. Bunu yok etmek için adım ayarımı biraz yükseltmem gerekiyor. üç yapıyorum. Büzgüyü en alta alıyorum. Kazağı da makinenin altına verirken bıçağı havada tutup direkt kol uçlarını iğnenin altına yerleştirirseniz kol uçlarında da kayma yaptırmamış olursunuz. Burada bıçak, yani kesen kısım dikişlere gelecek şekilde, dikişlere diyorum, oradaki çizgilere denk gelecek şekilde makinenin altına doğru veriyorum arkadaşlar. Koltuk altında sıfırlayacağım dikişimi. Burada çıkış, çıkma işlemini yaptık. Gördüğünüz gibi dümdüz bir dikiş elde ettik. Şu şekilde araladığımızda da o ip ayrılımını görürsek o da yanlış bir ayar demektir. Burada gördüğünüz gibi ip de görünmüyor, dikiş de görünmüyor. Gayet olması gereken Hı hı. Ah. Şimdi ikinci kolumuzu alta alıyoruz. Daralttığımız kolu üstüne koyuyoruz. İkisini aynı şekilde yapmış olacağız. Aynı daraltma işlemine geri getireceğiz. Dar olan kolu üste koyuyoruz. Onun genişliğinde alttaki kolumuzu da işaretliyoruz. Aynı şekilde overlock makinesinde yine bıçağı havaya kaldırıyorum. Kol uçlarımı bir tutuyorum ve oraya yerleştiriyorum. Devam ediyorum. Burada kameranın önüne gelmemek için çoğunlukla ayakta diktim. Ama yine de bir tık kamerayı üstten yapsaymışım daha iyi olabilirmiş. Burada dediğim gibi bıçak işaretlediğim çizgiyi kesmiş oluyor. Yani ben öyle hizaladım. Burada yine çıkışımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel kibar bir kol elde etmiş oluyorum. Ve gerçekten tam olarak istediğim buydu. Çünkü ben dediğim gibi bol kolda çok rahat edemiyorum. Hareket ettiğinizde geri kıvrılması, işte, e, daha soğuk falan giriyor içeriye. Bu şekilde daha kazaklar kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Sonra yapmamız gereken, şimdi bu dikiş yaptığımızda kol uçlarında şöyle bir dört beş santim overlock oluyor. Bu overlockları kesinlikle kesmiyoruz arkadaşlar. Bunları kesersek yani dikişimizi ya zamanla sökülür hale getiririz ve söküldükçe de o ip orada çirkin gözükür. Burada o overlock'u geri kıvırıyoruz. Şurada hemen makinemizde bir zikzak atıyoruz üstüne. Sonra geri kalan ucundaki fazlalığı kesiyoruz. Bu kadar. Evet, hem daraltma işlemini göstermiş olduk. Hem yani, e, kalın kumaşta ayarlarımız nasıl olması gerekiyor bunu göstermek istedim sizlere arkadaşlar. Umarım, e, keyifle izlemişsinizdir. E, bu şekilde videolara sürekli takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sizler için emek veriyorum. Sizler de beğenirseniz lütfen beğenilerinizi, e, benden esirgemeyin. Ben gerçekten çok beğendim. Yani bunu çekmek için sabırsızlanıyordum ve bu kazağı giymek için de bekliyordum bayağıdır. Bu şekilde oldu. Üzerinde de göstereyim. Evet, gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.